O halde Yahudi ne yapmak istiyor? Yahudi bundan sonraki siyasi emellerinde Çin'i kullanmak istiyor. Peki Yahudi ne yapmak istiyor da birinin desteğine ihtiyacı var? Yahudinin uzun vadede büyük emeli arz-ı mev'uddur. Arz-ı mev'udun birinci adımı Filistin'e yerleşmekti. İkinci adımı devletleşmekti. Üçüncü adımı Nil'den Fırat'a kadar ülkesine katmaktır. Nil'den Fırat'a kadar dediğin zaman bizim Kayseri vilayetine kadar içine alır. Bizim Çiller cahilane bir surette İsrail parlamentosunda sizi arz-ı mev'ud idealini gerçekleştirdiğiniz için tebrik ederim dedi. Kadın bir arz-ı mev'ud duymuş, onun da Filistin'e dönmek olduğunu zannediyor. Bilmiyor ki Kayseri'ye kadar içine alan bir arazidir. Nil, Fırat. Bakın bayraklarındaki iki mavi çizgi iki nehri temsil eder. Dikkat edin. Yahudi üçgeni ortadadır. O Yahudi vatanını temsil eder. O iki çizgi de kenarlarda iki nehri, biri Nil'i, biri Fırat'ı temsil eder. Bu iki nehrin arası Yahudi'ye Allah tarafından verilmiş, vaat edilmiş. Tevrat böyle yazıyor, böyle inanıyor. Peki karşısında 100 milyonluk bir Arap kitlesi var. 100'e doğru giden bir Türkiye var. Nasıl bu işleri yapacak? Gene bir süper gücü önündeki engellere karşı kullanacak. Çin'i buna hazırlıyor. Peki Çin'i hazırlarken bu ülkelerin içinde bir şey yapıyor mu? Elinden geleni yapıyor. Türkiye'de yaptığı en birinci iş nüfus planlamasıdır. Nüfus planlamasının arkasında İsrail vardır. Türkiye'deki taşeronu Koç'tur. Hariçteki taşeronu Unilever'dir. Vita Yağı'nın firması. Hollanda Yahudisidir. Milyarlar Türkiye'de nüfus artışını engellemek için sarf olunuyor 40 seneden beri. Bu para Yahudi parasıdır. Bu para Yahudi parasıdır. Bunun birkaç milyar dolar olduğunu söyleyenler var. Saatli bir rakam söylemek çok zordur. Çünkü gizlidir bu iş.
Mesela doğum kontrolünde hizmet gören doğumcu doktorlara sezeryan ameliyat başına belli bir çek gelir. Rockefeller Vakfı'ndan gelirdi. Şimdi Unilever'den veya Koç'tan geliyor. Çünkü sezeryenle doğum yapan bir kadın iki doğurur. Üçüncüyü doğuramaz. Siz hamile ailenizi doğumcu bir doktora götürürsünüz. Kontrol kontrol, her şey normal normal normal. Kadının sancısı tuttuğu gün size der ki aa bebek içeride döndü. Normal ameliyat olamaz, sezeryen yapmam lazım. Sen o anda ne yapacaksın? Bu söz yalan mı doğru mu? Bunu tahkik şansı yok ki. Etme doktor. Vallahi başka çare yok. Çocuk dönmüş çünkü. Doktor o. Peki dersin. Sen iki çocukta kaldın. Bu doğum kontrolüdür. Başka hileleri de var. Başka hileler de var. O hilelerden biri de felç aşılardır.